Güçlüler. Niye buraya gitmiyoruz?
Shiroka R5'e yapar. Onu diyorsun değil mi?
Aynen. Ama NP'nin dalgası bozuldu ya.
O bara
Artık NP'nin büyük dalgası yok.
aynen o gitti.
On the shoot.
Onu muhtemelen Londroid'le güzel çalışır lan. Londroid'in ayısı zaten eşek gibi bir şey.
Tag 'em and bag 'em.
Kanka bir şey soracağım. Biz bu
Dağlak oğlum ya dağlak. Gelmediler. Aha geldiler.
Aha.
<laughs> Crack
Arkanızı görün, arkanızı görün.
Benim internet gidip duruyor ama.
Ya çocuk bana stun attı kanka.
Look at his waddle.
Ya bir de o kadar adam var. Niye bana bunu attın? Orospu çocuğu.
Hı.
On the dusty trail.
Biş.
Hakan hangisi oğlum ya? Bir dakika. Ha, Hakan Snapfire.
People try to ask about my life story, like they want a person's whole existence
Ben nereye gidiyorum kanka? Biriniz söylemiyor ya.
Kanka sen
Ferit
balled up
Tarık Tarık
almadı mı?
into a dainty little yarn.
Ya biz kimlerle oyun oynuyoruz? Nature Probe'da Carry'e bak.
Oh, we'll get there.
Hı.
Timber carry mi yapıyor bunlar?
This ain't no hayride.
Koşuyorum. Geliyorum. Tarık şuradaki ward'u kırarsın sen.
I got something for you.
Okey.
Sorry.
Ha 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 ha.
Let's have a look-see.
Ben şu an inanılmaz bir ping var. Sebebini bilmiyorum.
Surrender, and I'll give you a
Şivesinden anladım diyor. Neresinden diyor.
Bleed me a river.
E kanka ama ayıp yani senin bu yaptığın.
On the prod.
Lane'e gelecektik ve bununla başlayacaktık dümdüz.
Cha! First the black, then a
Ben diyorum ki pingim var. Oyunu göremiyorum. Sen bana diyorsun geç geldin şu.
İnternet servis sağlayıcın Mortingen mi oldu?
I reckon.
Evet şu an Mortingen abi.
I'll enjoy the ride.
Top ne kadar kötü la.
Bu lane de böyle kaydı.
Brewmaster's off painting his nose if you're looking for him.
Kaç şu an pingin?
Adama kötü dedim, iki tane deny attı lan.
Cross lot.
350.
Allah Allah.
Bütün manan bitti kanka. Bir level'da o kadar çok bağırılır mı?
To pay dirt.
Bir dursana ben Discord'dan çıkayım bir.
Sure as a gun.
Çocuk kötü.
Eight to perfection. What do you need? <laughs> Oh, nice and easy.
That was first blood I barely touched.
I'm an old gun hand. Parking irons. Grab the apple.
Öldün kanka la.
Yusuf'un 250 pingi varmış.
<laughs> What a kick.
Çocuk öldü amına koyayım.
I'll make it quick.
Ya bu rehberler ne kardeşim ya.
Nope. 4 by 4.
Şimdi biz ne alsak ki chat'i tam olarak? Stick Allah'ın emri. Tamam, bir tane de bracer çekeyim.
Moving.
Sen delirmişsin bro. Bratan.
By the by.
Öyle bir blink mi var amına koyayım? Harun Blink'i bunun adı.
We don't need roads. Four legs a churning. Wait along.
Ow, that ain't lead. Mine. I'm under attack. Mortimer will get us there.
Ne kadar çok vurdu lan. What the fuck?
We'll see about that.
Lane'deki koçum ya. İki tane şey aldın. Fullledin kendini. Bakalım hadi. Sıfırdan savaşıyoruz. Ben iki ründe alamadım. Hadi bakalım.
Powder game. Artillery on the move. With every barrel I got. You asked for it.
Panik oldu çocuk.
Ya nereye gidiyorsun ya?
Panik Blink'e attı.
Nereye gidiyorsun?
Four legs are turning.
Aslında Bracer burada daha doğru olur arkadaşlar.
Ya bizim keri amına koyayım 30 dakika AFK farm atar, bu oyun gelip kiralası geldi.
Oğlum o değil de burada iki tane easy kill var. Aksın canı %10 gitmiş orada geziyor bak.
I don't share my nephew's prejudice, but
Ben sinirleniyorum sonra kanka.
Kızmala sakin.
draw a beam. Where you gonna run?
Hayda.
Pay dirt.
Kolbim kanka sanki sen sakçak gibisin ya.
You want a piece of me? Right, something you'll get what's coming to you.
Niye öyle oldu koç? Ürünü görüyorsun sen. Senin burada vardın var.
4 by 4. I'd say get over yourself, but ow, that hurt.
Ha, kelle tek atıyoruz oğlum çocuğa.
Kızdı abisi, kızdı kızdı.
Sure. On the dusty trail, save room for dessert.
Burası atma olur. Burası atma olur.
Don't be too sad. That was a nice pirouette, honey. And here's the real shredder. I'm in for it. Forced feeding. I could mosey with every barrel I got. Road.
Helal lan sana doktor.
I steer clear of doctors.
<laughs> Görünmez oluyor.
Key to my longevity. Slow down. Draw.
Ya bizim çara damage lazım. Damage mıç.
On the ship. From above. Enough jack jump. Run and gun. I'm under it. Good. Stay away from me, Sawbones.
Adam burayı görüyor.
Always did it the right way.
Şurada wardları var.
My way. He'll find his way. I'm all so in your step.
Haydi bakalım.
Artillery on the move. Lizard loogies. Packing powder. I'll enjoy the ride.
Ex'in Blink'i dönecek.
Anladım kanka.
Ananı sikim, damage'e bak Batu.
Of.
Çar'ın damage'e bak.
Of.
<laughs>
Of. Of. Of.
Şerefinle öldün valla.
Aha Roş.
Attım TP'yi.
Atıyorum ben direkt.
Ha, yetişmez. Bizde kaldı Roş yalnız.
Hadi lan.
Tracer fire. Nice and easy.
Oğlum görüyorlar bir de burayı ya.
Sure as it got. I don't want you good.
Benim ping çok sıkıntı ya.
Take the back way.
Koptu bura.
Hang on. This here's my boomstick.
Bench
Giddy up. In you go.
çok iyi oldu lan o. Ama Maledict'e dikkat edin.
What do you need,
Bravo takım.
You don't have the starch.
Bu kim lan?
Aa o kim lan?
Moving.
Ah be.
Shoot the shine off of
Planlı atsan sikilirdi.
Benim
Need roads?
Ne dedim?
Which way?
Blink düş.
Right for it up.
Komboya bak lan.
Like my scattergun. On the
Kombonun güzelliğine bak.
La oğlum sana kim izin verdi execol nesi kimseye atlaman için?
Try to be more aware of your surroundings.
Aptal mısın sen ya?
Atos aldı eline keşke. Yasin.
Kanka Eol gideceğim.
Oğlum çocuk iki yiyordu az daha.
Sonra atalım.
Atos çok yakışıyor Çar'a.
Kanka yakışır da.
Siktir, siktir git.
Get a load of this.
Nereye gitti lan o?
4x4. To pay dirt. Let it explode. Where you gonna get on to it?
Oha vallahi haberim yok.
Oha.
Show you.
Oha, benim de şöyle söyleyeyim, bence çocuğun da haberi yoktu.
Aa aa.
We have the aces. Fucking iron.
Yapma be, yapma be, vurayım be, vurayım be. Ananı avradını be.
Ben köpek ölüşü.
Ah be.
Kop kaç tane ulti attı oğlum oraya?
Aga be, ah be. Ulan ya. Rampage gelirse 100 TL. Kanka gelebilir bu arada yani. Hiç belli olmaz bu işin sağ solu.
You or me.
Geliyorum.
Break out the eating irons. Let's ride.
Ya Nature's Prophet'ın şeyi gitti adamın üstünden.
Geldim Tarık'ım.
Oh, smoking.
Senin orkidin falan yok. Senin ona vurman bile hata.
Really a people person.
Benim mi?
X yok, orkid yok. Kopa vuruyorsun. He.
Mortimer would
Duba yok. Bir yarrağım yok.
Kime vurayım oğlum?
<laughs>
Here's the real shredder.
Şimdi BK ben yok kanka. Nerede? Where is your god now?
What a kick.
Bu adam erkek ya.
Bu adam harbi erkek ha. Erkek gibi havaya kaldırdım onu. Hakan gör bunu, gör bunu, gör bunu, gör bunu.
Kanka dalgam yok, dalgam yok.
Ananı avradını. Ben niye BKB basmadım ki?
Aga erkek gibi vur. Başka şansın yok.
Aha.
Ah be.
Aa, şu olsaydı var ya.
Öldü.
Kop yine mi kaçtı kanka?
Ne yok be.
İnanılır gibi değil ya.
Aa, implement art delme şeyi yok mu? Oğlum bunu almamış lan adam.
Evet.
Dota 3.
Manam yoktu.
Ona niye bir alayım kanka onu?
Hayvan gibi güçlü oğlum, ne demek niye alayım? Max.
Ya.
Ben buradan kaçan zi.
STR silerek vuruyor ya, o yüzden şey oldu.
Benim Divine İşko bitişko. Buyback İşko da var İşko.
Hakan.
O zaman Hakan'a Aegis alacağız abi.
Seni öldürtmem ben Hakan. Ben öldürürüm sen ölmezsin.
Yiğit can verir yurdunu yaşatmak için mi diyorsun yani? Şu iki support bu katapulta vurmaya gelirse analarını siktim, öyle söyleyeyim. Bir tanesi geldi.
Oğlum bu Queen of Pain'in ultisinden ben nasıl kurtulacağım ya?
Evet.
Şu Rosh'u bir alalım. Ondan sonra Rampage deneyelim o zaman.
Şurada Venge var.
Ettim kanka.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Oh yeah! Oh yeah! Ben buna tip atarım ki.
Megalıyoruz, sonra çıkıyoruz buradan.
Chat hareketi beğendiniz mi?
Should we hurry?
Bana ver la agroyu. Bu ne oğlum?
Çıkıyoruz.
Oh,
<laughs>
Oğlum.
Çık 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 çık. Bir kere deneyelim, olmazsa yapacak bir şey yok ama yani.
Yok şu an yapamayız zaten. Ha öyle diyorsun. Okey bir doğsunlar da.
Bu duruyor.
Zaten base defense atacaklar. Benim buyback artı bir divine daha var mı peki Rampage'i kesinleştirmek için? Okey, Aegis düştü. Bravo X.
Oğlum ne kadar hızlı.
Dur lan, vurma lan.
Yo, vurmuyorum, vurmuyorum, vurmuyorum.
Ha, Timber'da mı sıra?
Ne yapayım? Son anda kapattım kendimi.
Packing iron.
Hâlâ vurmuyorum.
What do you need, lay? I've seen blue horns die. Steady.
Aa, istemeden dodge'ladım lan.
Which way?
A!
Aha, Rampage için, Rampage için.
Aa Hakan Rampage için buyback attılar senin için.
On the shoot. Run and gun.
Ayda Divine'lar düşenzi.
Time to take the big jump.
Tüh.
Ha Divine'lardan biri Timber'da.
İkinci var, ikinci var.
5 kişi yan yana gezmiyor ki. Orrrr.
He'll find his way. Smoking hot. Got something for you. I ain't looking for feedback. Hold still a sec. I could mosey.
Aynen kanka, daha çok damage yemek için.
Ama <laughs>
Good. Make
Atamadım.
ben öldüm amına koyayım.
Eyvah.
Ben bir daha öldüm.
Ben de.
Bir Divine daha düştü. Tarık, Divine al lan.
Alamam. Alamam şu an hayatımın kaçışını yaşıyorum.
Bir Divine da bu aldı. Bizim carry gitsin bitirsin o zaman ya bir noktada.
Hayda.
Bu X hep beni bekliyor abi.
Vallahi satmış.
Benim de 3 tane Divine verdim karşıya.
Yorum bile yap.
Hangi piç bana kanka Dagger Divine al dedi?
Yusuf.
Hemen reportlayalım abi.
Abi.
Yasin, şuradaki paraları alsana, benim buyback geliyor.
Sana 300 lira para kazandıracağız.
Şey mi? Şuraya gitsin dağlarda.
Dusty. Well, look at that.
Biz Rampage dedik, siz birbirinize düşüyorsunuz.
İstersen
Place
Kanınızda.
dağlarda
burns and it's just
yerinden oynar oy.
calm yourself. Good for close quarters. Eat up. I ain't looking for feed.
Ver bakayım Divine'ımı.
Sabırsız
Ah.
Orospu çocuğu seni.
kalbim bir tek.
Kop'ta iki Divine mı var? Axe'da ve Kop'ta bir Divine var, okey.
Kickback style.
Kalbime isyankar.
<laughs>
Artillery on the move.
Sen ne güzel söylüyorsun lan öyle.
İstersen.
Bu şey mi? Akdeniz akşamları mı çaldın zamanında? Ne yaptın sen?
Akdeniz!
O!
Bir şey söyleyeceğim. Direkt hack kanka.
Aa, topun backup yok.
Drop dead.
Kim hack?
Queen of Pain replay'den izleyin kanka. Bana nasıl ulti attığını izleyin sadece. Başka hiçbir şey demiyorum.
Hakan beni zıplatmasan senin amına koyayım Hakan.
Şuna vurun şuna.
Kardeşim bir saniye. Bu oyun çok uzadı.
Oyuna gitti ya abi.
Bitirelim şunu şöyle.
Para kazanmak istemiyor.
GG.
Bir rampage vermediniz.
Senin Rampage'in yüzünden.
Harbi senin Rampage'in yüzünden Smurf'lerin varlar patlıyordu.
Vay amına koyayım.